Kutsal devletler. Devlet kutsallaşırsa, lehte uygulamalara rahmet, negatif uygulamalara ise kahır diye bakılıp geçilir. Oysa durum o kadar basit değildir. Misal, global ekonomide uygulanan faiz politikalarının aksine, normal değerinin çok altında özel ve tüzel kişilere çok büyük krediler verilebilir. Kredibilitesi olan sermaye sahipleri, normal değerinin çok altında borçlanıp onu yatırım veya taşınmaz bir takım şeylere harcayanlar, negatif faiz politikalarının sebep olduğu enflasyon sebebiyle, aradan yıl geçmeden aldıkları varlıkların fiyatı iki katına ve daha sonra birkaç katına kadar çıkar. Olması gereken seviyenin çok altında çekilen kredilerin geri ödeme taksitleri ise komik rakamlarla ifade edilir olur. İşte bu, faiz ile döviz politikası ile sermaye transferidir. Bu arada kredibilitesi olmayan fakirler daha da fakirleşir. Fakat genellikle, aklı başında çok az insan hariç, bu sermaye transferi yönteminin farkına bile varamaz, çünkü bu yöntem renksiz ve kokusuzdur. Allah nasıl lütfundan bahşedip hesapsız rızık veren ise, kutsal devletler de verir, ön kabulü, içine düşülen fakirliğin ve daha sonra açlık seviyesine inilmesini sorgulamaya engel olur. Oysa devlet denilen aygıt, kutsal olmak için değil, insanlara hizmet etmek için vardır. Fakat günümüz insanlarından çoğu, kendisine hizmet etmesi gereken devlete hizmet etmekte, onun varlığı için kendisini feda etmektedir, emeğinin büyük bir bölümünü farkında olmasa da ona vermektedir. Eğer devlet, emekli birisine emekli maaşı veriyorsa, onu çalışanlardan aldığı kesintiler ile yapmaktadır. Yani ortada, kendinden menkul lütfeden bir taraf yoktur. Yeryüzünde, doların rezerv para olması nedeniyle A B D hariç hiçbir devlet, öz kaynaklarını kullanarak refah dağıtacak bir sermayeye sahip değildir. Devletlerin ilk önce yönetim şeması için harcadığı, daha sonra da toplumun bir kısmına değişik biçimlerde dağıttığı paranın kaynağı, ülkede yaşayan insanlardır. Devletler, bir takım hizmetleri bedavaya veriyor gibi gözükmesine rağmen aslında o hizmetler, dünyanın en pahalı hizmetlerindendir. Fakat bu pek hissedilmez. Devletler, direkt veya dolaylı vergilerden topladıkları paralarla hizmet vermektedirler. Yani vatandaşın emeği olmazsa, devletler para dağıtarak lütufta bulunmayı bırak, hayatta bile kalamaz, yıkılır.